Merhaba herkese, iyi akşamlar. Kozal günlük grafik. Yukarı akım burada da devam etmeye çalışıyor Kozal'da. Hala 142'nin üstüne, 142'nin üstüne kaldıkça kısa vadeli için olumlu bölgede. Altında 137 var. Bu alanda kerteriz alabilirsiniz. Yani 137 liraya da odaklanabilirsiniz. Bu tamamen tercih meselesi. Taşıdığınız, yani ne kadar risk sindirebiliyorsanız ona göre hareket edebilirsiniz. Bu özellikle 137 ve 142 üstüne kaldıkça pozitif hareketini Kozal sürdürüyor. Yukarıda 155 biliyorsunuz geçemediğimiz bölge, yenilmez armada 155 lira. Gözler burada olur Kozal'da. 150'nin üstüne geçen sefer çıkamadı. Yani orada satış yedi. Dolayısıyla hani 150 alınabilir mi derseniz yani çok önemli değil ama tabii bir ara direnç olarak geçen seferki tepeden dolayı alınabilir. 150 geçiyorsa 155, 155 burada geçiliyorsa 177'yi takip ediyor olacağız Kozal'da. 137'nin kırılması biraz sıkıntılı bir alana işaret ediyor burada da. Yani o iyi bir haber olmuyor açıkçası senet için. Kısa vadeciler için konuşuyorum. Dolayısıyla orada bence 137-135 civarları, hatta bir 2 lira daha altına sarkıtılabilir. Dikkat edilmesi gereken seviyeler. Genel anlamda yataylığını koruyor. Maalesef yani bir boğa piyasası ciddi, yani daha orta uzun vadeciler için çok iyi bir piyasa oluşamadı burada da. Onun için yani 155'in kırılıp şöyle 177 ve üstüne bir hareket başlatsa çok daha tabii memnun edici olur. O açıdan ciddi bir boğa piyasasında girme, yani 155'in üstünde kalıcılık ciddi bir boğa piyasasına da işaret eder diye düşünüyorum o yüzden. 63 RSI yani güzel bir alanda RSI aslına bakarsanız. Bir miktar tabii momentumunu kaybetti. Şuradaki hareket momentumunu kaybettirdi senedin. Ama hala olumlu bir alanda. MACD'ye baktığınız zaman o da olumlu kalmaya en azından çalıştığını görüyoruz. Yani yukarıdaki o hızlı kar tabii çok hızlı bir hareket oldu. Orada bir kar realizasyonu oldu. O da bayağı bir hızlı oldu. O biraz göstergeleri hafif etkiledi. Yani hacim profili genel olarak hala bence iyi. Onu söyleyeyim. Yani şu Kasım'dan beri en azından biraz daha bir canlılık geldi. Biraz Şubat ayında şöyle bir yataylık, bir düşüş yaşadık hacimde ama şu anda kötü bir alanda değil. Biraz daha kuvvetlenmesi iyi olur. 7 milyon lot üstüne günlük hacimler görürsek Kozal'da tabii katılımcının arttığını yorumlayabiliriz öyle bir grafikte. Öyle bir hacimde. Umuyorum devam eder yoluna. Çok gerçekten bekletti insanları. Yani burada şunu söyleyeyim, 100 civarları daha önce alım fırsatı oluyordu. O biraz revize oldu. Piyasa onu 110 civarlarını aldı. Yani en kötü ihtimalle bir Kötü haber olur, bir şey olur, bilemezsiniz. Yani sabah yatıyorsunuz, sabah kalkıyorsunuz, gece yatıyorsunuz, sabah kalkıyorsunuz. Bazen rezalet güne uyanıyorsunuz. Burada 100 liralar kısa vadede 110 liralar alım fırsatı olarak piyasa tarafından tutuluyor. Yani öyle bir hareket olursa mesela orası, yani burada kafaya takmıyorsunuz siz aradaki hareketi, marjı. Dipte bakılacak bence en şey bölge burası. En önemli bölgede 110 lira civarı. Herkese iyi akşamlar.